Üzerinde gerilim bulunan bir iletkenin yalıtım hatası sonucunda bir gövdeye temas etmesiyle toprağa doğru akan akıma kaçak akımı denmektedir. Bu yüzden kaçak akımlardan korunma amacıyla kaçak akım koruma rölesi kullanılmaktadır. Kaçak akım rölesi genelde yalıtım hatalarından kaynaklanan akımlar olduğu zaman devreyi kesmekte ve hata akımı yüzünden insanların zarar görmesine engel olmaktadır. Yalıtkanlığı zarar gören bir elektrikli cihaz veya kablo bağlantısı yüzünden meydana gelen kaçak akımlar bir kıvılcım çakmasına ve yangın çıkmasına neden olabilir. İnsan vücudu üzerinden geçen elektrik akımı yaralanmalara ve hatta ölümlere de neden olmaktadır. Ve elektrikli cihazlarda ve sistemlerde mutlaka kaçak akım testlerinin yapılması gerekmektedir. Kaçak akım testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.